Merhabalar herkese, Bir Yumak Mutluluk adlı kanalıma hoş geldiniz. Yeleğimi örüyorum. Yeleğimi bütün olarak paylaşmadan önce kol kesimine geldim. Spor yeleklerde kullanmış olduğum kol kesimi modelini kullanacağım. Bu modeli isteyen arkadaşlarım oldu. Şimdi nasıl yaptığımı detaylı geçerek birlikte kol kesimini yapalım istiyorum. Daha önce yapmış olduğum bir yelekteki kol kesimini göstereceğim öncelikle. Şu şekilde bakın, koltuk altına biraz lastik örerek lastikten kesiyorum. Buradan 7-8 ilmek kesiyoruz. Sonrasında ise bakın şuradan da birkaç tane ilmek keserek kol oyuntusunu meydana getiriyoruz. Bu tabi bu kısmı düz olan bir yelek. Şimdi benim yeleğimde her tarafı örnekli bir yelek. Bunda nasıl kol kesimi yapacağız? Öncelikle şu yeleğimin parçalarını alayım şuradan. Yeleklerimizin kol altı boyuna kadar istediğiniz uzunluğu tabii ki yapabilirsiniz. Ama ben size eski usul standart kol altına gelme, kol kesimine gelme yerini söylemek istiyorum. Büyüklerimiz, ben annemden gördüğümü şöyle bir şiş boyu şu şekilde koyarak bir şiş boyu 3 parmakta, şöyle 3 parmakta burada artık kolumuzu oymaya başlamamız gerekiyor. Normal oymalı kol kesimi yaptığımızda. Şimdi ben burada spor kesim yapacağım dedim. Şöyle bakın şişimi koydum, yine bir şiş 3 parmak. Biraz sonra bunun santimini de ölçelim birlikte, santim olarak da vereyim sizlere. Şimdi bir şiş 3 parmak olması gerekiyor demiştik. Buradan kolun bitmiş olması, şu şekilde dönmüş olması gerekiyor artık. Şimdi ben burada artık örneğime göre de ayarlıyorum. Buraya lastik kısmını koyacağım. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane örneğim ve pat lastiğim mevcut. Bu arada bu kısma kadar pat lastiğimde 2 kere dönme yaptım. Dönmeyi de sadece yeleklerde dönme diye ayrı bir video çekip sizlere göstereceğim. Şimdi kol lastiğine gelelim yine. 5 tane örneğimiz var dedik. Bunun 2 tanesini kolumuzun altında keseceğiz. Bir tane örneğimizi yakamızda keseceğiz. 2 tane örneğimizi de omuzda bitiş kısmımız 2 örnekte bitirmiş olacağız.
Şimdi iki tane kol kesiminde dedik. Ben şu an şimdi anlatıyorum, sonra uygulamalı yapalım. Şimdi ben bu sırada artık bir şiş boyu oldu. Geriye 3 parmaklı kısım kaldı. Bu 3 parmaklı kısımda iki tane örneğimi yapmış olduğum lastiğimden uygulayacağım. Ben cilveli lastik uyguladım. Sizler bir ters bir düz lastik, iki ters iki düz lastik de uygulayabilirsiniz. Şu iki örneğimizi komple lastik olarak 3 parmak kadar uygulayacağım. Burayı. Bunu uyguladıktan sonra hep birlikte tekrar kol kesiminde görüşeceğiz. Şimdi burada 3 örneğimi yapıp, bakın iki tane örneğimi, özür dilerim. İki tane örneğimi lastik yapıp 3 parmak kadar. Burada komple şu şekilde şu örneği kesip şu kısma kadar ördükten sonra örneğimizin bir tanesindeki ilmek sayılarını kesip geri kalan ilmeğimizdeki sayıları, yakamızda kaç sayımız varsa 10 ya da 11 tane pat lastiğimizdeki ilmek sayımız varsa bu kısmı da o şekilde kol lastiği olarak çıkacağız bu kısımdan. Kol lastiğimizin dibinde bakın bu spor yeleğimizde kesmeler yapmıştık. Bunu isterseniz yaparsınız, yapmaya da bilirsiniz. Ne yaparız? Bu sayıyı kol altına daha fazla yaparak burada keseriz. Çok ilmek keseriz ve 10-11 tane ilmeğimizi buradan düz olarak çıkarız. Eğer kol dibinde 2-3 tane kesmek istiyorsak örneğimizin tamamını lastiğe çevirmeyiz. Burada hemen ne yaparız? 3-4 tane ilmeğimizi düz ilmek olarak örneğin akış yönünde bırakarak oradan keseriz. Bu artık sizin kendi zevkinize kalmış. Yarım örnek giderse güzel durur mu kol kısmında? Her zaman söylediğim bir şey var. Koltuk altı, kol kesimi, kollar ve yakalar ne kadar güzel olursa yeleğiniz o kadar güzel olacaktır. Ben koltuk altında oymayı burada istiyorum, bu kısımda çok boşluk kalmasın istiyorum derseniz, bakın şu örneğimiz bitmez de ne yaparız? Burada birkaç tane düz ilmek, lastiğin dibinde 4-5 tane düz ilmek götürürüz. Bu gözünüze hoş geliyorsa o şekilde yaparsınız örneğinize göre. Şimdi ben kendim yaparken bakacağım. Örneğim güzel gider mi gitmez mi? Büyük ihtimalle ben lastiğe çevireceğim. Çünkü örnek bölünsün istemiyorum. O lastiğimin dibinde 3-4 tane düzüm böyle yanında bir örneğin senkronunu bozsun istemiyorum. Onun için komple lastik olarak da yapabilirim. Şimdi birlikte hem yapalım hem görelim. Bunlar sadece önerilerim. Ben bu şekilde uygulayacağım derim, uygularım. Ama sizler Örneğiniz çok küçüktür, cıvıl cıvıldır, devamı gelebilir. O zaman burada bırakabilirsiniz ilmek veya düz örgüdür az önceki gösterdiğim yelekteki gibi. Burada koltuk altında kesmeye ilmek bırakmanız hoş olacaktır. Ama böyle bütün örneklerde birkaç ilmek bırakırsanız bu sefer bütünlüğü bozacaktır. O yüzden hoş görünmeyebilir. Bunu kayda alarak bu şekilde ben şimdi şu iki kısmı şu ajuruma kadar, şuradaki ajuruma kadar lastik koyacağım. Lastiğimi şu kısma gelene kadar örüp geliyorum. Şimdi örneğimin tam bitiş noktası burası ve ben arka yüzdeyim. Lastiğimi arka yüzden koyacağım. Ben şimdi şurada bir ajurum var. Ajurumun kenarında bir tane ters örgüm var. Burada ben lastiğin dibinde bir 2-3 tane ters örgü koyacağım. Sonradan kesmek için kol altında. Burada gizli duracak. Yani lastikle ajur arasında çok bir fark göstereceğini düşünmüyorum. Örgüyü de çirkin göstereceğini düşünmüyorum. O şekilde yapacağım. 2 ya da 3 tane ilmek bırakacağım. Sonrasında buradan lastiğimi kestikten sonra bir bir de buradaki haroşamı sonlandırabilirim. Şimdi bakın bu iki ilmeğimi ben hemen bu kısımda lastiğe çeviriyorum. Bir ters bir düz olarak. Benimki cilveli lastik demiştim. O şekilde örerek iki tane örneğimi lastiğe çeviriyorum şimdi bu kısımda. Ben bu şekilde iki örneğimi çevireyim. Ön yüzde tekrar geldiğimizde bu kısma görüşelim. Ön yüzdeyim şimdi. İki tane örneğimin kısmına geldim. Ajurumdan sonra iki tane ters örgü yaptım. Ben bu iki ters örgüyü de sonrasında keseceğim. Şimdi yine bu kısmı bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak lastik olarak örüyorum. Örneğimde kaç ilmek var onu sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane örneğimde 2, 4, 6 tane de şu kenardaki ajurumla beraber 16 tane ilmeğim var. Bir ters bir düz, bir ters bir düz lastik olarak ilerleyeceğim. Lastiğimi ördüm. Bakın şöyle iki parmak kadar ördüm lastiğimi.
Şimdi burada şöyle şu bir örneğin bittiği yere kadar düz keseceğim. Kol lastiğimin 11 ya da 12 tane ilmeğimi yaka pat lastiğimde ne kadarsa aynı ilmeği burada ilerleteceğim. Şimdi burada kol lastiğimden sonra sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ters örgüde bitiririm ben 12. 12 ilmekten sonra kaç ilmeğimiz var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Bu 19 ilmeği komple böyle dümdüz keseceğiz. Evet, şimdi kolumuzun lastiğini keselim. 19 tane ilmek saymıştık. 19 tane ilmeğimizi bu şekilde keselim. Biraz sıkı tutalım. Çok geniş şey yapmayalım. 4, 5, 6. Arada bir tane de üçlü toplayalım. Şu şekilde üçlü toplayalım. Lastiğimiz çok geniş olmasın. 7 ve 8. ilmekleri de bu şekilde kesmiş oldum. 9, 10, 11. Şimdi bir üçlü daha toplayacağım. 12 ve 13'ü de bu şekilde topladım. 14, 15, 16. Tekrar üçlü toplayacağım. 17 ve 18'i üçlü topladım. Ve 19. ilmeğimi de kestim. Ve lastiğimi örüyorum. 11 ya da 12 tane lastiğim var. Pat lastiğim nasılsa kaç tane ise o kadar da kol lastiğimize yapıyoruz. Lastiğimi örüyorum. Örneğimi ilerletiyorum. Bu sıradan sonra arkadaşlar, bu kesimden sonra ne yapıyoruz? Artık kolumuzu oymuş sayılıyoruz ve yakamızı da oymaya başlıyoruz. Kol oymasıyla yaka oyması ikisi birlikte yapılır. Yaka oymasını şimdi arka yüzdeyim. Yaka oymasını ön yüzde yapacağım. Onun için yaka lastiğini, pat lastiğini ördükten sonra yine görüşelim.
Şöyle bakalım. Bakın kol lastiğimi burada kestim. Bundan sonra hiçbir kesme işlemi yapmayacağım. Şimdi yakada 1 1 1 1 şu bir tane örneğimizi bitirene kadar gideceğiz. Dönüşlerde ön yüzde birer tane ilmeğimizi keseceğiz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bu pat lastiğim bakın şurada bir ajurum var benim. Şöyle bir düz bir ters. Bu benim ajurum. Lastiğimden hariç. Lastiğim şu kısım. Şimdi ben şu ajurun düzünü baz alarak bu düzden bu şekilde keserek bu ilmeğimi bitireceğim. Ta ki bu düzümü şuradaki ajuruma gelene kadar şuraya dayandıracağım ve sonrasında bu şekilde devam edeceğim. Aynı burası gibi şu ajurun artma kısmına kadar bakın şu kısma denk getirip buradan böyle devam edeceğim yaka kısmını. Omuza kadar olan kısmı. Sizler şimdi burada ne yapabilirsiniz? Örneğinizin gidişatına göre örneğiniz ters geliyorsa ilmeklerinizi ters gelin düzgün düşmesi için. Eğer böyle düz örnekliyse, burada bir tane böyle düzünüz gidiyorsa düz düşürerek kesin. Buna dikkat edin örneklerinize göre. İsterseniz bakın şu yakanın en son ilmeği var ya, o ilmeği de o ilmeğe katarak da kesebilirsiniz. Ben arada bir tane ters örgüm var şurada. Hani onu da alırsınız. Şöyle yakadan şu şekilde buradan şu ilmeği de keserek böyle götürebilirsiniz. Benim şimdi burada düz ajurumun düzü denk geldi. Ona denk getirerek kesme işlemini yapacağım. Şimdi arkaya alıyorum. Bildiğimiz gibi ilmeğimi çevirdim. Şu şekilde düz düşsün diye ilmeğim. Şöyle iki tane ilmeğimi aldım. Bu şekilde bir kesme meydana getirdim. Burada hiçbir işlem yapmadan örneğimi örerek devam ediyorum. Kol kesim yerime kadar ilerleyip geliyorum. Şimdi ben bu kolumun dibinde şurada iki tane ters örgü bırakmıştım. Bunları da sonlandıracağım. Koluma biraz oyuntu versin. Bunu yapmak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Ben sadece burada şöyle bir kesme yaptım. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Hani burada isterseniz 2-3 tane de kesebilirsiniz kol oyuntusu ama örneğinizin durumuna göre. Örnek bozulmasın diye. Bakın ben örnek bozulmasın diye orada zaten bir tane ters götürmem gerekiyordu. 2 tane ters götürdüm. Öylelikle burası çirkin görünmedi. Şimdi bunları bir taneye düşürdüm, kestim. Hafif de kol oyuntusu vermiş oldum ve lastiğimi örmeye devam ediyorum. Evet, ön yaka pat lastiğim ve yine düz örgümün olduğu kısma geldim. Burada bir ilmeğimi kestim. Örneğimin akışına göre devam ediyorum şimdi. Artık yakamızda bir bir kesme işlemlerini yapıyoruz. Kolda kesimimiz kalmadı. Ben örneğimi örmeye devam ediyorum. Şöyle bir görelim.
Şu ipi de şöyle çekelim. Bakın yakam artık dönmeye başladı. Şuradaki örneğimi bayağı eksilttim. Şuraya kadar eksilmiş oldu. Yakam bir bir keserek ilerliyorum. Kol kesimimi yaptım. Burada artık böyle yukarıya doğru düz olarak çıkacak. Bu kol, şu örneği bitireceğim. Şu ajurum da dahil olmak üzere bir ajur burada, bir ajur da burada dahil olmak üzere iki tane örneği kolda uzatacağım. Bu şekilde ben örüp geleceğim. Bitiş şeklini de tekrar paylaşacağım, göreceğiz. Ben şöyle yeleğimin boyunu bir de santim olarak ölçmek istiyorum. Şöyle bakın şuradan, öncelikle şuradan ölçeyim size. Evet, alt kısmından ölçtüm. 34 santim. 34 santim. Bir de şu kısımdan ölçeceğim şimdi. Oradan da ölçtüm. 38,5 santim geldi. Şöyle görelim. 38,5 santim geldi. Benim ipim Nako'nun süper inci. Şişlerim 3 numara. Bedenim 38 ve 40 beden, yani medium ve large beden için. Ve önlerimin ilmek sayısı şu 91 ilmek bir ön yaka parçam. Arka ise arka örneklerimi de kurdum. Arkamda 152 ilmekten oluştu. 5 tane örnek ön bir beden parçamda, 10 tane ilmek de örnekte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane örnekte arka beden parçamda. Şöyle bakalım. 10 tane örneği de arka beden parçamda kurdum. Şimdi ben örgümü, yakamı keseceğim. Örgümü ilerletip geleceğim. Arkadaşlar her zaman yeleğimizin yakadan aşağıdaki kısmında lastikte dönmeler yapalım demiştim. Kol kestikten sonra kolumuzun bu bir karış bir parmak ördüğümüz kısmında da kolda da mutlaka iki kez dönmeler yapalım. Kol lastiklerimiz sarkma yapmasın, güzel dursun diye. Burada nasıl dönme yaptığımızı da bir göstermek istiyorum. Bakın kol lastiğimin hemen dibindeki haroşa olan kısmından şöyle bir boş ilmek alarak örmeden ipimi dolandırdım ve çevirdim. Lastiği örmeden dönüp gidiyorum.
Yine burada boş aldım. Bakın bu ipimi buradan geçirdim. Boş aldım. Örneğimi olduğu gibi devam edip gidiyorum. Tekrar geri geldiğimde bu kısımda görüşelim. Döndüm, geldim. Örneğimi tamamladım, ördüm ve gene kol kenarındayım ve dönmemi nasıl yapacağım? Dönmüştük burada örmeden lastiğimizi. Şimdi ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Burada ipimi geçirdiğim kısmı da şöyle alıp onu da şişime takıyorum. Sonra bu şişime takarak ipimi alıyorum. Aynı yönde örüyorum. Yani düzse düz, tersse ters. Ters de daha güzel oluyor ön yüzde. Ters olarak ördüm. Tekrar lastiğime devam ediyorum. Bu şekilde bir kez dönme yapmış oldum. Bakın hiçbir bu kısımda göz, delik, ajur kalmamış oldu. Böyle yaptığımız için. Bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet. Burada yine bakın bir bir kesmelerim devam ediyor. Burada kolda artık hiçbir kesmemiz kalmadı. Bu şekilde devam edeceğim. İlerleyip geliyorum. Yakamın bir tane örneği bitirdim. Kesim işlemini bitirmiş oldum böylelikle. Şimdi artık iki örnek olarak devam edeceğim. Bir parmak kadar daha ördükten sonra kolda bir kez dönme daha yapacağım. İki kez dönme yapacağım kolda. Ve yakamızı iki örnekle yaka ve kol lastiğiyle uzatacağım. Bitirdiğimde tekrar yine görüntü olarak göreceğiz. Burayı iki aşamada keseceğim. Kesmeyi de göstereceğim ve yaka lastiğini, pat lastiğini de bir miktar uzatacağız. Ben şimdi yeleğimi örüp ilerleyip geliyorum. Ben kol boyumu yeteri kadar ördüm. Şöyle eski usul bir ölçüyorum. Şuradan bir karış, bir parmak, bir de santim veriyorum. Şu şekilde ölçeyim. 22 santim kadar kol kesiminden sonra ördüm. Şimdi kesme işlemimi yapacağım. Örneğimi ilk bir lastiğimi, kenar lastiğimi ve bir tane örneğim olacak şekilde yarıya kadar bir kesip geleceğim.
Bu şekilde kesiyorum. Evet, birinci örneğime kadar kestim. Şimdi burayı tekrar örüyorum. Arka yüzdeyim, öreceğim. Tekrar ön yüzden öreceğim. Ön yüzden örüp geldikten sonra arka yüzden tekrar bu kısmı da keseceğim. İki aşamada kesmiş olacağım. Bu şekilde bir tane örneğimi kesmiştim. İkinci örneğim duruyor. Şimdi yine arkayı çevirerek arka yüzdeyim, ördüm geldim. Şimdi buradan tekrar kesiyorum ve yakamızın kesme işlemi bitmiş olacak. Ama pat lastiğimi kesmeyeceğim. Onu 2-3 parmak kadar uzun bırakacağım. Arkada enseye dikmek için. Bu şekilde kesiyorum. Evet, kestim. Pat lastiğimi uzatacağım. Pat lastiğimi uzatıyorum. Öreceğim. Pat lastiğimi arkadan önden örmeye devam edelim. Yaka bandımı da bu kadar ördükten sonra bunu da artık burada keseceğim. Bu şekilde kesiyorum. Evet. Bu şekilde yakamızı yaptık. Şöyle görelim. Evet. Spor kol kesimi dediğimiz kol kesimimizi bu şekilde yapıyoruz. Umarım sizlere bir nebze olsun faydam olabilmiştir. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın, neşeyle kalın.